Merhabalar, New Shine Energy olarak bugün Pınarbaşı İzmir'deyiz. Birol Bey'in çekme karavanı için solar sistem kurulumumuzu tamamlamış bulunmaktayız. Ee, böyle tatlı bir karavanı var kendisinin. Şu anda çekme karavanımızın çatısındayım ve e, altı adet yüz seksen watt monokristal güneş panelinin montajını tamamladık. Ee, akü grubumuz ve inverter e, da aşağıda montajı tamamlanmış şekilde sistemi devreye aldık. Evet, e, şu anda karavanımızın içindeyiz. dört adet doksan beş amper jel akümüz, yirmi dört volt bir sistem. İnverterımıza girişini yaptık. E, güneş panellerimiz de inverter'a bağlandı. Ve sonrasında iç tesisata bu şekilde bağlamış olduk. Sonuç olarak Birol Bey'e hayırlı günlerde kullanmasını dileriz. Teşekkür ederiz.